Dağılın! Yaralılar var mı kontrol edin.
Emredersiniz komutanım.
Size bunu yapan askerler nerede?
Sen de onlardansın. Sen de katilsin.
Ben bu vahşeti sonlandırmaya geldim buraya. Allah rızası için söyle. Bu köye Azize adında bir kadın geldi mi? Bana bak, yüzüme bak. Ben General Cevdet Azize'nin kocasıyım. Buraya Azize hemşire geldi mi? Allah rızası için söyle, Allah aşkına.
O hain köpekler yetişemedi onlara. Onlar gelmeden sabah erkenden köyü terk ettiler. Azize hemşire bu köyden üç kimsesizi götürdü. Kurtardı onları.
Andım olsun size bu yapılanların hesabını soracağım. Ama bana Azize'nin nereye gittiğini söyle. Allah aşkına nereye gitti?
Karlıça'ya gitti.
Karlıça?
Evet ama Yunanlılar peşlerindedir.
Buraya sıhhiyeci yollayın, bu adam yaşıyor. Üsteğmen, Karlıça'ya gidiyoruz.
Anlayacağınız burada böyle yoksul, biçare, kimsesiz ölümü beklemektense İzmir'e gelip bizimle memleket mücadelesine katılmak isterseniz vakit yola düşme vaktidir.
Azize hemşire, biz gariban insanlarız. Okuma yazmamız bile yoktur. Savaşta ne faydamız olur ki?
Olur mu öyle şey? İstikbal mücadelesinde her kadına ihtiyacımız var Sema bacım.
Benim anam ebeydi. Çocukken gördüm de bir şeyler. Sen hemşireymişsin. Öğretirsen çabuk öğrenirim.
Öğretirim tabii, öğretmem mi?
Atadan yadigar bir pişto var sandığımda. Yani çalışır mı bilmem. Ama silah kullanmasını da bilmem.
Onu da ben öğretirim be bacım. Dikiş nakış biliyorum ben biraz. Harpte işinize yarar mı?
Yarar tabii, yaramaz mı? Askerlere kıyafet dikeriz, top mermilerine örtü dikeriz, battaniye dikeriz.
Ben bunu kınalığımdan artırıp diktim de. Rahmetli beyim eğer harbi kazanırsak bunu pencereye asarız demişti.
Dediğini yapacağız bacım. Bu harbi kazanacağız. Bu bayrağı da asacağız.
Kardica yolun sonunda. Geceyi mi bekleyelim? Beklemek yok. Hiçbirini acımayın. Bizi buradan göndermek isteyen tek Türk'ü sağ bırakmayacağız.
Ne yapıyorsun sen orada öyle?
Sizin için yaptım. Teşekkür etmek için. Sayenizde kardeşimle hasret giderebildim.
Bak, bak, bak. Sen neler hazırlamışsın böyle? Saganaki, caciki. Bunlar hep Yunan mezeleri.
Türk yemeklerindense Yunan mezelerini tercih edeceğinizi düşündüm. Yanına da uzo.
Bu saatte mi içmeye başlayacağım?
Kumandan çok zor bir dönemden geçiyorsunuz. Birazcık keyfiniz yerine gelir. Haksız mıyım?
Haklısın. Sana bir tek şey soracağım Havva. Ama bana karşı dürüst olmanı bekliyorum. Senin tek istediğim bu.
Sorun kumandan.
Yakup Bey ile aranızda herhangi bir münasebet oldu mu?
Yakup Bey'le mi? Kumandan siz beni hiç tanıyamadınız mı?
Soruma cevap ver.
Asla. Böyle bir şey mümkün değil. Samet'in üzerine yemin ederim ki Yakup Bey'le aramda hiçbir şey olmadı. Bütün bunlar Yıldız'ın vesvesesiyse...
Bu kadar izahat yeterli. Sözlerine inanmayı tercih ediyorum. Kardeşinin üzerine etmiş olduğun yemini önemsiyorum. Çok da iştah açıcı görünüyorlar.
Afiyet olsun.
Sen yemeyecek misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.